İşte belgelerim.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel.
Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var.
Okay.
Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor.
Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin.
İşte uçağım geliyor.
What?
Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil.
Vay canına.
Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi.
Of ya, bu ne?
Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi.
Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı.
Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne?
Of ya.
Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başınızı kontrol edebilir miyim?
Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi.
Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam.
Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı.
Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi.
Vay canına, teşekkürler.
Göreceğiz. Sorun yok. Hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek.
Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım.
Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum.
Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçi.
Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye.
Pekala. Yakaladılar.
Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin.
Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim?
Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç.
Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa, her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Ha, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var?
Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex?
Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum.
Nope.
Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor.
Aa, bakın orada ne var?
Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Ah, kaçırdım.
Come on!
Merhaba, işte biletim.
Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum.
Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops.
Nasıl cüret edersiniz?
Lütfen içeri gelin, özür dilerim.
Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya bir şey öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Hmm. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek.
Bu lavmanla.
Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona.
Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor.
Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi?
Dostum mu? Hayır, bu bir kedi. Arkadaşım bu değil.
Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim.
Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var.
Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi.
İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım.
Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan.
Ay ay, sanırım fark edildik.
Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem.
Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli ve yasa dışı bir şey taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim. Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahretsin, ne yapacağım? Kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi on tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala, gidin. En azından daha temiz olacak. Andy arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. Üç tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez. Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir. Merhaba, benim adım C- Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? E, evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin. Yine en ucuz ustanı çağırdılar. İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek.
Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığmayacak. Ne? O bir sıçan.
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh.
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız.
Hmm.
Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı.
Okay.
İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede?
Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin?
Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi?
Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil.
Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar. Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
What?
Hey, silahlarım nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba. Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim.
Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim.
Biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun.
Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim.
Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti.
Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış.
Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım.
Tabii ki. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam, tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane.
Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık.
on iki saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var.
Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki?
Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla.
Ne? Hangi hayvanlar?
Kapağın altında.
Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız.
Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm.
Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir.
Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum.
Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim.
Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi.
Uh-oh.
Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostun bir köpek olduğunu söylemedin?
Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver.
Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor.
Ay, yakala onu, kaçıyor.
Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada.
Beni dışarı çıkabilir misin?
Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sos ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Gerçi birlikte oturmanız gerekecek.
Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz.
Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum.
Ama birlikteyiz bari.